Herkese merhaba. Bugün sizlere Nio markasının elektrikli Coupe SUV modeli EC7'yi tanıtacağım. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda ön bölümde iki parçadan oluşan ince gündüz ledleri ve çıkıntılı burun kısmı oldukça dikkat çekiyor. Profilden baktığımızda Nio EC7'nin karakterini oluşturan Coupe SUV silüeti tamamen ortaya çıkıyor. 21 inçlik alaşımlı jantların ardında bulunan kırmızı kaliperler aracın performansına vurgu yaparken çift renkli yan aynalar, siyah B sütunları ve krom süslemeler de aracı oldukça şık göstermiş. Arkada ise 3 parçadan oluşan ve ince bir ip gibi boydan boya uzanan led stoplar karşımıza çıkıyor. Ön havalandırma üzerindeki aktif kapakçıklar, aktif arka spoiler ve gizli kapı kolları gibi aerodinamik özelliklerle donatılan yeni Nio EC7'nin tavanı ve ön çamurlukları dahil olmak üzere pek çok alanda kamera ve sensörler kullanılmış. Tavandaki lidar ve 32 adet yüksek hassasiyetli sensör yer alıyor. Yeni Nio EC7'nin ebatlarına baktığımızda 4968 mm uzunluğa, 1974 mm genişliğe, 1714 mm yüksekliğe ve 2960 mm aks mesafesine sahip. Gövdenin hava sürtünme katsayısı ise 0.23 CD olarak açıklandı. Bu da NIO'nun iddiasına göre EC7'yi rakiplerine göre en aerodinamik verimliliğe sahip SUV haline getiriyor. Aracın teknik verilerine baktığımızda araçta toplam 645 beygir güç ve 850 Nm tork sunan iki elektrik motoru bulunuyor. Bu sayede 4 tekerlekten çekiş özelliği sunan Nio EC7 0-100 km hızlanmasını 3.8 saniyede tamamlıyor. Batarya tarafında ise iki farklı seçenek mevcut. 75 kW'lık ilk seçenek 490 km menzil sunarken 100 kW'lık daha büyük bataryada menzil değeri 635 kilometreye yükseliyor. Aracın içine baktığımızda 12.8 inç büyüklüğünde bir bilgi eğlence ekranı bulunuyor. Bu bilgi eğlence ekranı navigasyon desteği de sunuyor. Elektrikli koltuklar, geçirgenlik seviyesi ayarlanabilen panoramik cam tavan, 3 bölgeli klima, 23 hoparlörlü bir ses sistemi ile ısıtmalı arka koltuklar Nio EC7'nin iç tasarım detayları arasında yer alıyor.
Nio EC7'yi bataryasız satın alan müşteriler şirketin BaaS hizmetine abone oluyor. Bu şekilde bataryayı aylık veya yıllık abonelik şeklinde kullanabiliyorlar. Sisteme üye olan kullanıcılar şarj bittiğinde herhangi bir istasyondan 20-25 dakikalık dolum beklemek yerine NIO'nun batarya değişim istasyonuna giderek 3 dakika içerisinde dolu bir batarya ile değiştirebiliyorlar. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.